Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Öz Şifa Baharat ve Bitkisel Ürünler Mağazası Özgen.
Özgen Bey, kış aylarındayız. Kış çaylarına rağbet nasıl?
Tabii şu mevsimde kış çaylarına özellikle ıhlamur başta olmak üzere bu karışım kış çaylarına rağbet son derece arttı. Pandeminin de etkisi artı işte üzerine kış mevsimine girmiş olmamız nedeniyle kış çaylarına şu an iyi bir rağbet söz konusu işlerimizde.
Daha çok hangi çaylara peki rağbet oluyor?
Yani malum her mevsim tüketilen bitkiler içerisinde en masumu diye her zaman adlandırmış olduğumuz ıhlamur bu mevsimde daha çok rağbet görüyor. Aslında yılın 12 ayı tüketmemiz gerekiyor fakat şu mevsimlerde işte havaların soğumasıyla beraber kış aylarına girmemizle beraber ıhlamura rağbet biraz daha arttı. Fakat sadece hani ıhlamuru değil, kış çayı olarak diye bahsedilen karışım çaylarda da bir rağbet söz konusu. Bunu insanlar kendileri evde hazırlayacağı gibi hazır böyle kış çaylarından da faydalanabiliyorlar. Bu kış çayının içerisinde neler var? Ondan ufak bir bahsetmiş olalım. Ihlamur az önce bahsettiğimiz gibi olmazsa olmazımız C vitamini anlamında tabii ki. Kuşburnu, biraz çubuk tarçın, kök zencefil, kök zerdeçal, kök havlican, kök bitkiler içerisinde. Bunun yanı sıra biraz papatya, hatmi çiçeği öksürüğü kesmesi için. Eğer ki karaciğer fonksiyonları herhangi bir bozukluk yoksa ekinez de katabiliriz. Biraz daha kekiyle beraber tabii. Bunun yanı sıra papatya, karanfil, karabiber gibi bitkilerin karışımından yer aldığı bir kış çayı. Tek tek bu bitkileri alıp kendimize karıştırabiliriz ya da böyle hazır kış çayları içerisinde olan bitkiler de bunlar zaten. Bundan da kullanabiliriz. Bunun yanı sıra bir de atom çayı diye bilinen bir çay var. Böyle küp şeker şeklinde. İçerisinde bu az önce bahsettiğimiz bitkiler kadar çeşit değildir ama yine bir 8-10 tane bitki vardır yaklaşık olarak. Onu da yine sıcak suyun içerisinde eritip tüketilebilir. Bunların vücuttaki faydaları hem bağışıklığın kuvvetlenmesinde hem işte nezle, grip, öksürük gibi rahatsızlık varsa onun giderilmesinde hem de boğaz ağrılarında balgam sökücü anlamda yardımcı oluyordur insanlara.